Merhaba Arduino dostları, ben Mete Hoca. Yeni bir kart incelemesiyle karşınızdayım. Bu sefer biraz tanıdık geliyor olmalı. UNO R4 Wi-Fi klonu var önümüzde. Diyeceksin klon kart da incelenir mi? Bu incelenir. Bu güzel. Bu kart Waveshare firmasının R7FA4 Plus B isimli bir klon. UNO R4 Wi-Fi'nin birebir klonu. Hatta onlara kalırsa Enhanced Version of Arduino UNO R4 Wi-Fi diyor. Yani Arduino UNO R4 Wi-Fi'nin, yani bunun gelişmiş versiyonu diyor. İddialı bir laf değil mi? Bunu böyle sitelerine de dana gibi yazmışlar en başa. Bu tabii bu Plus B. Bir de bunun Plus A'sı var. Plus A da aslında Minima'nın klonu. Minima'yı biliyorsunuz, bu UNO R4'ün bir boş versiyonu var. Bunun klonu aslında. Şimdi bu kart benim elime nasıl geçti diye bir kısa bir giriş yapayım. Waveshare benimle iletişime geçti. Muhtemelen benim Nano ESP32 incelememi görmüş. Herhalde beğenmiş, bilmiyorum. Demiş ki benim de bak böyle bir kartım var. ESP32 S3 tamamen Nano ESP32'nin karşılığı bir kartım var. Birebir aynı şekilde kullanılıyor. Bunu da inceler misin? Ben de tabii ki de incelerim dedim. O arada da adamların sitelerinde geziyorum. Bir baktım bu var. Tamam, benim elimde var zaten bunu. Benim ne diye buna ihtiyacım var? Bunda şunu gördüm. 5 volt 3.3 volt jumper'ı var. Böyle olunca ki ben bunda bile düşünüyordum bir yerlerden hani yol kessem de 3.3 voltta çalıştırabilir miyim cihazı diye. Hiç gerek yok. 3.3 voltta da çalışabilen UNO R4 yapmışlar. Hemen yapıştım. Tabi bu biraz pahalı. O pazarlamacı olan arkadaş Waveshare'deki ya dedi o biraz pahalı, ben size işte şeyi göndereyim, hani Nano ESP'yi göndereyim. Dedim bunu da gönder, bunu da dedim. Tabi adam okumuş adam mesela, hadi oradan diyemedi, gönderdi. Dolayısıyla karşınızda Waveshare R7FA4 Plus B. UNO R4 Wi-Fi'nin gelişmiş versiyonuymuş. Hemen bir bakacak olursak ne var? Aslında her şeyin aynı yerlerde olduğunu görüyoruz değil mi? Burada işte bir Type-C'miz var, Type-C'miz var. Aynı modül var. UNO R4'ün üzerindeki LED Matrix de var. Çipimiz aynı çip. Çipi değiştirmemişler. Quick var, Quick var. Her şey güzel. Fazlalıkları da var. Fazlalıkları ne? Hemen bakalım. Burada bir ekstradan bir header var. Burada bir VCC GND header'ı var. Bu header yüzünden bu reset tuşu yandan basılır hale gelmiş. Bir de tabii en önemlisi bu 3.3 volt 5 volt geçişi var. Siyah PCB yapmışlar. Gayet güzel, başarılı. Altın kaplama. Bu da güzel. Yani bu Çinliler genelde bu toplara girmez ama bu sefer yapmışlar. Böyle renkli renkli değişik header'lar koymuşlar. Dijital için sarıyı kullanıyorlar belli ki. Power için kırmızıyı, analoglar için de maviyi kullanıyorlar.
Bu da güzel. Birebir de bu arada aynı şekilde kullanılıyor. Şunun içindeki firmware ile bunun içindeki bootloader birebir aynı. Taktığınızda UNO R4 Wi-Fi olarak görüyor. Yüklüyorsunuz, çalışıyor her şey. Yani bunu farklı bir şekilde Waveshare olarak falan göstermenize gerek yok. Bayağı standart birebir klon olduğu için UNO R4 Wi-Fi olarak görüyor. Aynı şekilde kodluyorsunuz. Hiçbir eksiği yok. Dikkat etmeniz gereken hiçbir şey yok. Pırıl pırıl çalışıyor. Yanında USB kablo da gönderiyorlar. Ama o kabloyu ben bulamadım. Bir yerlere sallamışım. Şu beyaz kablo olabilir, çok emin değilim. Ama Type-C kablo da geliyor bunun yanında. Onu da beğendik. Normalde o orijinal Arduino'nun yanında USB kablo gelmiyor. Bir de onunla uğraşıyorsunuz. Bunun yanında en azından kablo da geliyor. Nesini beğendik? Bir artılarından bir şey yapalım. Kralı bu bir kere. 5 volt 3.3 volt seçimi var. Yani bu şu an bu 5 volt da çalışıyor. Yani buna 5 volt gidiyor. Bunu yana aldığımda 3.3 volt gidiyor ve aslında ESP32 gibi veya RP2040 gibi 3.3 volt standarttı ama UNO formatında kullanabiliyorsunuz. Bu muazzam bir şey. Ek header var. O da güzel. Arduino'larda en uyuz olduğum ama çözümü de doğru düzgün yoktur herhalde dediğim şeyi kesinlikle bunda çözmüşler. Neyi biliyor musunuz? Şimdi bu bir Arduino Shield ya. Şöyle. Bu bunun üstüne takılıyor. Hadi bunu geçelim. Bu da abi Arduino. Bunu buraya taktık. Takıyoruz. Şu bölümdeki pinler tamamıyla şunun üstüne, şu barrel jack'in üstüne oturuyor. Ve aslında kartın şu tarafı biraz havada kalıyor. Bakmayın ben şuradan şeyleri kestim mestim. Bu şeyi tasarlarken barrel jack'in yerine göre butonları sağa sola ileri geri kaydırdım ama yani çoğu Arduino Shield tam olarak bunun üstüne oturuyor. Aslında şurası biraz daha böyle bir havada kalıyor. O en baştan beri gıcık olduğum bir şeydi. Ama bunlar ne yapmışlar? Low profile bir barrel jack girişi kullanmışlar. Arada geniş mesafe var. Birebir aynı şekilde kullanılıyor. Değişik bir şey yok. Mis gibi yapmışlar. Bunu çok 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 beğendim. Kartın üzerindeki en büyük güzelliklerden biri bu aslında. Diyeceksiniz jack mı? Jack işte. Bu tabii 3 volt 5 volt geçişi şahane. Çoğu klon board'dan gördüğümüz şu ek header alanı var. Buraya meraklısı şey lehimliyor. Bunlar hep dişi ya. Erkek header lehimliyor ki oraya dişi kabloları takabilelim diye. Veya doğrudan kablo da lehimleyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Bir güzel yanı daha var. Bunun üzerindeki 5 volt çıkışı 1.2 amperle sınırlıyken bunun üzerindeki regülatör 2 ampere kadar güç verebiliyor 5 volt üzerinden. Bunu da beğendik. Bu da güzel. 5 volt üzerinden hele hele bir de adreslenebilir ledler çalıştırıyorsanız böyle bir 30 tane 40 tane hakikaten o 1.2 yerine 2 ampere ihtiyacınız oluyor. Bunu da güzel çözmüşler diyorum. Şu dikkatimi çekti. Şurada bir IRF vardır. Arduino'ların üzerinde burada bir IRF pini vardır resetin hemen solunda. Bu burada da bu şekilde görebiliyorsunuz.
IORef yani input output referans demek bu. Bu pin üzerine takılacak shield'in takıldığı kartın hangi lojik seviyede olduğunu anlamasını sağlıyor. Yani bu 5 voltluk bir kartsa o pinde 5 volt var. Bunu buraya takıyorsunuz. Hemen buraya bir 5 volt gidiyor. Bunun üzerine kurduğunuz devre anlıyor ki ha bu 5 voltluk bir kart. Ona göre kendimi konfigüre edeyim. 3.3 volt görürse ona göre belki bir şeyler yapabilirsin. Bu güç değişimine IRF'i de dahil etmişler. Haliyle 3.3 volta geçirdiğinizde IRF'den 5 volt çıkmıyor. 3.3 çıkıyor. Onu unutmamışlar. IRF'i de o şekilde yani 3.3 volt Uno formatında bir kart gibi kullanabiliyorsunuz çok rahat. Burasını da beğendim. Garip bir durum var. Bunun üzerinde fotoğraflara baktığınızda sitesinde burada Waveshare'in logosu var. Ama burada öyle bir şey yok. Sordum, bazı üretimler öyle dediler ama ben bir bit yeniği arıyorum arada. Bilemedim. Burada Waveshare logosu güzel de bir logo var. Yani pazarlama için de önemli bu. Her ne kadar ismi biraz offside olsa da. Niye koymamışlar bilmiyorum açıkçası. Bu biraz kafa karıştırıyor. Bu bence eksilerinden biri. Markalaşma önemlidir. Logonuz varsa her yere dana gibi yazacaksınız kardeşim. Yoksa meşhur olamazsınız, geliştiremezsiniz. Beğenmediğim bir nokta daha var. Karta güç vereyim. Sıkı durun, kör olmayın. Bu Matrix gayet tatlı tatlı yanıyor. Ama bu Power LED ile bu bizim LED built-in dediğimiz kullanıcı LED'inin maşallah var. Projektör.com. Merak edenler için orijinal Uno'ya takalım. Tabi bunun içinde bu kod yok herhalde. Ama tatlış tatlış yanıyor. Buradaki şu LED'i de böyle yine tatlış tatlış yanıyor. Onu da söyleyeyim. Arduino bu tarz şeylere çok dikkat eder. Ama belli ki bu Waveshare kardeşlerimiz buna dikkat etmemiş. Halbuki yapacakları şurada iki tane direncin değeriyle oynamak. Buna niye uğraşmadılar bilmiyorum. Kendilerine rapor verdiğimde bunları da söyleyeceğim. Belki sonraki üretimlerde bunu düzeltirler. Bir eksikliğini daha gördüm ama bu eksiklik değil. Tamamen kendi kaşıntım. Normalde Uno R4'ün de üzerinde harici kristal için bir yer yok. Bir şey yok. Bunlar harici kristal için az çok bir yer yapmışlar. Çünkü dahili osilatörle çalışıyor. Bir yer yapmışlar ama bunu doldurmamışlar. Tamam, yani buraya kristal taksan da kart, cihaz bunu kullanmayacak bootloader'dan dolayı ama ya belki ileride bir şey olurdu filan diye ne bileyim bir kristal kaç para ya. Buraya bir koymalarını şey yapardım ama orijinal Uno'da bile yokken buna niye koysunlar tabii. Şimdi bir kristali niye bu kadar çok istiyorsun diye sorabilirsiniz. Bunun frekansı doğru düzgün çalışmıyor. Bunun burada RTC'si var. Allah'lık. Orijinal şeyde öyle ha. Waveshare'den düşünmeyin. Orijinal de böyle. Bir dakikada birkaç saniye oynayabiliyor. Yani o kadar kötü bir RTC'si var. Beğenmeyin. Harici bir RTC modülü takmak zorunda kalıyorsunuz çoğu zaman. Bir önerim daha olabilir kendilerine. Ya bunların üzerinde böyle bir etiketler, bir baskı olabilirdi. Yani biliyorsunuz orijinal Arduino'larda her zaman var bu baskılar.
Siyah şeyin üzerine var. Tabii ben de kendi kullandığım şeyler için yaptım ama satışta da olan header etiketlerim var benim. Uno içinde var, Mega içinde var vesaire. Bunlar çünkü işi çok kolaylaştırıyor. Yanlış takmaların önüne geçiyor. Waveshare'in de bunu bir şekilde uygulamasını isterdim. Tabii kolay değil bu baskıları yapmak. Özel sipariş etmek gerekiyor vesaire. Belki sürümden, adetten dolayı bunu yapamıyorlar ama olsaydı harbiden bir numara olurdu. Son sözlere gelecek olursak. Ben bu kartı çok beğendim. İki sebepten. 5 volt 3 volt girişi ve Barrel Jack'ın low profile olması. Şunlar falan çok umurumda değil açıkçası. Beğenmediğim yönleri şu ledlerin aşırı parlak yanması. Ha, bunun çözümü var. Bu asetatlı kalemle üzerlerini hafif hafif karalıyorsunuz böyle siyah şeyle. Oldukça parlaklığını kısıyorsunuz. Özellikle ışık yaparken bunu yapın. Parlaklığın azaldığı zamanı yakalayabilirsiniz. Orasını beğenmedim. Şurada bir markası olaydı iyiydi. Bu etiketler olabilirdi üzerinde. Ama açıkçası başka da bir eksiği yok ya kart. Sonuçta klon. Yani bu nasıl çalışıyorsa bu da aynı şekilde çalışıyor. Özetle ben bunu beğendim. Tavsiye ediyorum. Orijinalin yerine alınır mı? Eğer özellikle de buna ihtiyacınız varsa alınır. Yoksa fiyatına bakın. Yarı parasıysa kesinlikle alınır. Gidin alın. Ha, daha pahalıysa bir oturup düşünebilirsiniz illaki. O da size kalmış. Efendim ben Mete Hoca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenin, abone olun, kalın, bunlar önemli. Yorumlarınızı yazın. Merak ediyorum bunun hakkındaki görüşlerinizi. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşürüz.